Pehlivanlarımız saat 13'te. Başaltı pehlivanlarımız saat 13.30'da. Baş pehlivanlarımız saat 14'te paçalar bağlanmış bir şekilde er meydanında hazır olacaklardır. Tekrar ediyorum. Büyük orta pehlivanları saat 13'te. Başaltı pehlivanlarımız saat 13.30'da. Baş pehlivanlarımız saat 14'te er meydanında hazır olacaklardır.
Nasıl taktım daha güreşe bak yeni başladı ya o. Yarım saat aşağıda yattı.
Ayak boyu pehlivanları çok acele er meydanına. Egehan Katrancı, Salih Bülent Ersoy, Lokman Aytar, Arda İplikçi son çağrı.
Kel var bir tane görüyor musun? Burada çok vallahi. Memur.
Hadi lan.
He? Memur, memur. Nereli o? Dondurmalı.
Lan yapıyorsan yap galiba bak yeter galiba.
Ayak boyu pehlivanları son çağrı. Arda İplikçi, Lokman Aytar, Salih Bülent Ersoy, Egehan Katrancı çok acele er meydanına son çağrı.
Hadi Uğur Galip bak hadi Uğur. Hadi lan Uğur.
Ayak boyu pehlivanları kolları bağlayalım. Ayak boyu pehlivanları.
Osman abi de karşıdan mı bakalım?
Davullar.
<laughs>
Ne oldu senin adam?
Ayak boyu pehlivanları kolları bağlayalım.
Daha devam ediyor ya.
Ayak boyu pehlivanları son çağrı.
Ha.
Küçük orta küçük boyda güreş yapacak pehlivanlarımız çok acele.
Yarım saat yattı yerde ya, bir şey yapmadı.
Paçalar bağlanmış bir
<laughs>
Zayıf olan mı?
şekilde salavalanmak üzere.
Yok, şişman olan.
Er meydandaki yerinizi alınız.
Ama esas Nurullah var. Nurullah çok sağlam. O birinci turu atladı.
Geçen Akhisar'da kürsü yaptı o ya. Muğla bak diye orada arkada. Bak siyah bir çocuk var, görüyor musun? Ha işte o.
Oturuyor, oturan mı?
Yok, ayakta siyah tişörtlü var hemen yanında bak. Gördün mü?
Siyah tişörtlü olan mı?
Onun yanındaki esmer.
Konuşuyorlar şimdi, o mu?
Onun yan tarafında bak. Bir tane esmer çocuk var, gördün mü abi? Bak şurada karşıda. Şeylerin arkasında, tellerin arkasında hemen esmer bir çocuk var.
İleri doğru gidiyor.
Yok yok, ha şurada ya bak diye karşıda ya. Ha işte o.
Sağlıkçılar.
O çok sağlam.
Her meydana müdahale edelim.
Ellerini böyle yapıyor.
Ha.
Bu mu?
Şimdi birazdan başlayacak bakalım o.
Kollar.
Ulan yeter galik yarım saattir bir şey de yapamadık.
Evet saygıdeğer misafirler, değerli konuklar. Ayak boyu güreşlerinde ikinci tur müsabakaları. İkinci turda 8 pehlivan güreş yapıyor.
O Kocaeli'li.
Diğerleri tur atlıyor. Bilgilerinize
O çocuk.
Ha o çocuk.
arz oluyor. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah.
Aha gitti.
Ayak boyunun ikinci turuna alkışlarla diyelim maşallah.
Aha bizimki gitti vallahi bile yazık oldu ah ulan. Ah kocam ana.
Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Yapacak bir şey yok. Osman abi üzüldü ama yapacak bir şey yok. Osman abi de çeken ha. Tamam yeter bu da.